Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videomuzda antrenman sonrasında soğuma hareketlerini, egzersizlerini yapacağız. Evet, boyun bölgesiyle beraber başlıyoruz. Boynumu yatırdım sağ tarafa. Ufak bir şekilde destek verebilirsin. Evet, sol tarafta. Geride. Önde. Bıraktım. Çektim sağ kolumu. Kafalar terste. Bıraktım. Çektim sol kolumu. Evet, bıraktım. Şimdi oturuyoruz yere. Sağ ayağımı çektim. Uzattığım bacağımın olduğu tarafa belimi ve boynumu çeviriyorum. Evet. Değiştirdim. Çektim sol ayağımı. Şimdi ters tarafa. Bıraktım. Ufak ufak sallayabilirsin bacaklarını. Şimdi açtım bacaklarımı. Ufak ufak ortadan sağ tarafa doğru gidiyorum. Ve kapandım. Dizlerin bükülmemesine dikkat et. Ve bacağım biraz yanacak. Evet, gittim sol tarafa.
You would take me, you would have me
Şimdi gittim ikisine birden.
alive every single night. I could let you, I would let you, but is it a crime?
Bıraktım. Salla, rahatlat.
Don't get too tell me you're the one.
Şimdi uzattım bacaklarımı.
I surrender now.
Direkt gittim ve uzak noktada kaldım. Kapan iyice. Bacakların alt bölgesi yanacak ve yanması gayet normal. Bıraktım. Salla, rahatlat. Şimdi yan bir şekilde yattım. Sol bacağımı çektim. Üst bölgenin gerilmesi lazım arkadaşlar. Çekiyorum sol ayağımı. Üst bölge iyice gerilsin. Evet, bıraktım. Diğer tarafa geçtim. Çektim sağ ayağımı. Ayağımın üstünden çekiyorum. Bacağımın üst bölgesi iyice gerilsin. Gerildiğini hisset.
Evet, bıraktım. Son hareketimize geçiyoruz. Topukları iyice kendimize, kalçamıza yaklaştırıyoruz. Dirseklerden dizime bastırıyorum. Dirseklerden iyice dize doğru bastır. Kasık bölgesinde yanmayı hisset. Evet, bıraktım. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir çalışma oldu. Umarım bunu tekrar tekrar devam edersiniz ve bırakmazsınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.